Merhabalar. Daha önce bu ağacın meyvesinin isimlerini ve bu ağacı sormuştum size. Genelde herkes meşe ağacı, meşe palamudu olduğunu söylemişlerdi. Görmüş olduğunuz gibi bu pinar ağacı. Bu da pinar ağacının meyvesi. Evet, meşe palamuduna benziyor. Lakin bu meşe ağacı değil. Kesinlikle pinar ağacı ve meyvesi. Kesinlikle bu yaprağını dökmez. Dikenli bir yaprağı vardır. Gelelim meşe palamuduna. Evet, meşe ağacımız da bu. Hemen yan yana zaten iki ağaç. Bu da meşe ağacı. Evet, bunun meyveleri de az önce göstermiş olduğum pinarın meyvelerine benziyor ama daha büyük oluyor. Aynı bunun meyvelerini kestane pişirir gibi pişirip yiyebiliyorsunuz. Bunun da meyveleri vardı ama sincaplar götürmüş. O yüzden bunun meyvesini size gösteremeyeceğim. Yani meşe ağacı ve meşe palamudu, pinar ağacı ve pinarın meşe palamuduna benzeyen meyveleri. Selametle diyorum efendim. Hoşça kalın.